Bir tane sallayalım belli olmasın, tamam hadi.
Bence de.
Git sen, git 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 git.
Hoca gol değil miymiş?
Hoca tam her gol iptalse ben neden buradayım ama ya? E tamam o zaman ben siktireyim eve gideyim o zaman.
Abi 40 yaşında adamsın. Bir defa da ilk şutu gol yemeyelim artık ya. Allah'tan offside oldu da yırttık yani.
Ha Hermano tamam tamam hadi. Aha hoca el gibiydi. Devam devam. Hoca nasıl el değil ama şimdi ya? Değil. Benim ama artık be. Beni sikeye takan yok zaten. Boş ver, devam oynayın. Penaltı bu. Kim bu kim? Yo Torreira bu. Siktir lan numaracı piç. Siktir. Bir daha yapma bunu bak kırmızı veririm ha. Piç.
Al Yunus. Aman.
Çekil çekil çekil. Okan. Adaşım. Hoca bir değişiklik daha. Jacobs.
Hoca ense kaldı geliyor. Bir tane daha atmamız lazım.
Sen gönder göndersen bana. Osi. Okan. Ah. Sonunda rahat maç izledik. Bayan bu.
Vallahi öyle be.
Osimhen.
Osimhen transfer iddialarına ne diyor?
Bu sene bu ligi donumda salladığımı düşünüyorum ve Galatasaray sonsuza dek kalbimde kalacaktır.
Galatasaray Ne?
Öyle demek istemedi o.
Gidecek misin?
Kalbimde kalacak diyorum yani, gideceğim kalbimde kalacak değil mi? Ne salak salaksın. Kim seçti bunu?